Heh. Al kızım. Yavaş yavaş götür koşmadan. Hadi bakalım.
Ya şef ben amma yemişim, patlayacağım ya.
Ee, bol bol yiyen bel bel bakarmış. İşin gücün boğaz.
Ee, şef, can boğazdan gelir.
Ha, boğazdan da çıkar ama. Daha düğün başlamadı, yemeğe başladın. Bak, gece midem diye tutturursan sorarım sana.
Aman hiç korkmayın Feride Hanım. Hiç korkmayın. Bir şeycik olmaz ona. Mide yok. İşkembe var maşallah.
Ya şef sen önce git bir kendine bak ya. Allah Allah ya.
Aa, Mine, Azra nerede?
Ay, odasında biraz zorumla dinlenmeye razı ettim. Hem makyajını falan tazeledik.
Ee, yoruldu tabii kızcağız bütün gün ayakta.
O kadar mutluydu ki yorgunluğunun farkında bile değildi.
Ben de biraz soluklanayım istedim. Benden bir şey istiyor musunuz?
Benlik bir şey yok.
Ben de istemiyorum.
Ee, Feride Hanım, ya Cenk de gelsin de biz artık hanımı da alayım gidelim.
Olmaz, olmaz Ferhat Usta. Madem babalığı üstlendin, düğünün sonuna kadar kalacaksın.
Değil mi? <laughs>
Allah Allah, bu kim ki şimdi? Alo.
Hülya Hanım merhaba. Ben Sumru Güneş'in doktoru Aşkın Kaya.
Aa Aşkın Bey merhaba. Ee, hayırdır? Heyet raporu mu çıktı yoksa? Ne? Nasıl yok? Kaçmış mı?
Emin değiliz ama başka bir ihtimal de gelmiyor aklımıza. Belki sizin yanınızdadır diye düşünmüştüm.
Hayır, bizim yanımızda değil. Peki ben olabileceğini düşündüğüm yerleri bir arayayım. Olur mu? Size geri döneyim. Siz de haber alırsanız mutlaka beni arayın lütfen. Teşekkür ediyorum.
Hülya ne oluyor?
Ah Mesut, Sumru yok.
Nasıl yok?
Bilmiyorum. Kaçmış.
Kaçmış mı?
Galiba.
Benim bir kızım vardı. Öldü. Adı Cansu. Hatırladın mı? Daha üç ay oldu öleli. Sen nasıl düğün yapıyorsun? Sen nasıl evleniyorsun? Sen nasıl keyifle hayatına devam ediyorsun? Sen bunları nasıl yapıyorsun? Bana bir anlatsana.
Sumru ben keyifli falan devam etmiyorum hayatıma. İnan ben de çok üzgünüm.
Ha tabii.
Sumru bak biz bu düğünü erteledik zaten. Cansu'nun vefatından dolayı erteledik, bilmiyor musun sen bunu?
Bir daha ertelenemezdi çünkü değil mi?
Sumru bak benim sorumluluklarım var. Kendime karşı, Cenk'e karşı, Feride teyzeye karşı. Ya biz Cenk'le her gün Mert için endişelenmekten çok yorulduk artık.
Ayrıca Mert'i alıp ölüme sürükleyen sen değil miydin? Unuttun mu bunu?
Yo, unutmadım. O yüzden kapattınız beni içeri. Delirdim zannettiniz değil mi? Oysa ben Cansu'nun acısıyla mücadele ediyordum. Delirmedim. Bir kliniğe kapatın, ilaçları dayayın, ondan sonra da acısı geçsin. Hangi ilaç bu acıyı geçirir? Sen babanın acısını halledebildin mi? Babanın katilini bulacaksın diye gelmedi mi bunlar başınıza? Cansu kendini senin için feda etti. Cansu senin için öldü. Sen ne yaptın peki? Yasını bile tutmadan düğün yapıyorsun.
Ya sen benim canım hiç mi acımıyor sanıyorsun? Ben Cansu'yu hiç mi özlemiyorum sanıyorsun? Ya Cansu benim kardeşimdi. Kardeşimdi, kalbimden bir parçaydı Cansu benim Sumru.
Cansu senin hiçbir şeyin değildi. Cansu benim kızım. Ben anneyim. Ben canımı kaybettim. Sen hiçbir şey kaybetmedin. Hiçbir şey kaybetmedin.
Yok. Yok açmıyor Hülya. Cenk açmıyor.
Ne yapacağız peki? Sen Sumru'nun evine git bir bak bakalım orada mı? Ne bileyim aklıma başka bir şey gelmiyor.
Tamam. Aa şey, Feride Hanım'a söylesek mi acaba?
Neyi söyleyeceğiz ki? Kesin bir şey yok. Şimdi düğün günü niçin telaşlandıralım insanları değil mi?
Doğru tamam. Ben gidiyorum.
Tamam. Haber ver mutlaka bana. Ah be Sumru ne yaptın ya? Neredesin?
Benim kızım öldü. Cansu öldü. Kefen giydi. Gelinlik giyemedi. Benim kızım kefen giydi. Sen gelinlik giyiyorsun.
Sumru. Sumru ne olur bırak onu. Sumru saçmalıyorsun. Sumru indir onu lütfen.
Madem ki o öldü, sen de yaşamayacaksın.
Azra?
Sumru. Bırak Sumru bırak şunu. Bırak Sumru bırak şunu ne olur. Bırak diyorum Sumru ne olur. Sumru saçmalama. Lütfen.